Anne adayları hamilelik dönemi boyunca mutlaka taktıkları konulardan konuların başında tabii ki bebeğin boyu ve kilosu geliyor. Ama ultrasonografi yaygınlaştıkça bir etken daha devreye girmeye başladı. O da bebeğin kafası. İşte bebeğin kafası çok büyük dedi doktor veya bebeğin kafası ufak dedi doktor. Bunların anlamı nedir acaba? Bebeğin kafasının ufak olması çoğu durumda çok ekstrem bir ufaklık olmadığı sürece hiçbir şey ifade etmez. Yani böyle biz onu standart deviyasyon, standart sapma diyoruz. Eksi iki hatta eksi üçüncü standart sapmaya kadar ki bu ciddi bir farklılık. O, o seviyeye düşene kadar bir sorun yaratmaz. Onun dışında tabii ki detaylı ultrasonografide başka bulgu varsa doktorunuz zaten size ekstra bilgi verecektir. Bebeğin başını değerlendirmek için iki tane ölçümümüz var. Bir tanesi şakaklar arası mesafe ultrasonda, bir tanesi de baş çevresi. B P D dediğimiz şakaklar arası mesafe değerlendirmek için hiç iyi bir kriter değil. Çünkü çoğu zaman gereksiz yere fazla çıkıyor. Baş çevresi ise çok daha iyi sonuç veriyor. Ama dediğim gibi e, bu ölçümler e, bebeğin başının büyük olduğunu gösterdiği zaman anne aday ve baba adayların ödü kopuyor. İşte çocuğumun kafası büyük, acaba içinde su mu birikmiş diye. Kafanın içindeki su birikmesi ultrasonografide çok kolay görülen bir şey. Yani baş çevresini ölçerken onun gözden kaçması mümkün değil zaten. Çok ekstrem, aşırı böyle, yani böyle dışarıda doğduğu zaman da böyle ciddi anlamda e, büyük bir baş olmadığı sürece, içinde sıvı da yoksa eğer, o zaman bunun yapısal bir şey olduğunu söyleyebiliriz, genetik olduğunu söyleyebiliriz ve hatta o kanala girince bebeğin e, kafa kemikleri iç içe geçtiği zaman normal doğuma da engel teşkil etmeyebilir çoğu zaman.